Çalışmaya başladıktan sonra yapılması gereken şey portföy üretimi. Portföy üretimi için 4 aşama bulunmakta. Bunlardan birincisi FSBO, ikincisi sosyal medya, dijital pazarlama, üçüncüsü bölge uzmanlığı, dördüncüsü de etki çevresi. FSBO sizin bölge uzmanı olarak belirlediğiniz, uzmanlık bölgesi belirlediğiniz bölgedeki kişilerin aranması ve arandıktan sonra randevu alınıp tanışılması. Tanışıldıktan sonra bu kişiler sizin artık etkili çevre dediğiniz çevrenin oluşmasını sağlayacak ve aynı zamanda bu kişilere sosyal medyada, dijital pazarlamada hazırlamış olduğunuz içerikleri paylaşarak siz 4 tane yöntemi birlikte kullanarak portföy üretebileceksiniz. Yani ayağı yere sağlam basan 4 masa ayağı gibi düşünmek gerekiyor. FSBO yoksa bölge uzmanlığının anlamı yok. Etkili bir şekilde o çevreyi kullanamıyorsanız gidip tanışmaya gerek yok. Tanıştığınız kişilere siz dijitalde nasıl işler yaptığınızı gösterebilecek, mizacınızı, yaklaşımınızı, kişiliğinizi gösterebilecek çalışmayı yapmamışsanız bunların hiçbirisinin önemi yok. Yani iş olabilir, belki satış yapabilirsiniz, belki portföy üretebilirsiniz ama bu masanın dört ayağının kesinlikle yere sağlam basması gerekiyor.